Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou ve Ejderha. Caillou'nun anaokulunda özel bir gündü. Küçük çocuk Alan ziyarete geliyordu.
Şimdi çocuklar, yeni arkadaşınızla tanışmanızı istiyorum, Alan.
Merhaba Alan.
Merhaba Alan.
Alan anaokulunun nasıl bir yer olduğunu görmeye geldi. İsterse bize katılabilir.
Hadi gel Alan, sana etrafı gezdirelim.
Evet, hadi. Kaç yaşındasın?
Beş yaşındayım.
Ben dört yaşındayım ama her gün daha da büyüyorum.
Ben de.
Aa, nasıl çıkacağını bilmiyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Önce buraya tutun. Buraya bas ve kendini yukarı çek. Bacağını da üzerine at.
İşte çıktım.
Bana bak, sallanıyorum.
Ben de sallanıyorum.
Sana yardım edebilirim.
Vay. <laughs>
Devam et. Böyle yap Alan.
Anne bak. Çok güzel sallanıyorum.
Caillou, Alan'ın sallanırken ve tırmanırken neden zorlandığını merak etmişti. Hem de Alan'ın kendinden bir yaş büyük olmasına rağmen. Alan ve annesinin çok hoş bir sürprizleri vardı. Bütün sınıf için kek pişirmişlerdi. Bütün sınıf keke bayılmıştı.
Bayan Martin, Alan benden bir yaş büyük. Neden benim yapabildiğim şeyleri o yapamıyor?
Her şeyi öğrenmesi biraz zor. O yüzden daha fazla pratik yapması gerekiyor. Alan'a yardımcı olduğunu görmek beni mutlu ediyor Caillou.
Eminim onun da benden daha iyi yapabildiği şeyler vardır efendim.
Kesinlikle haklısın.
Hadi oyun oynayalım. Ben ormana yabani hayvanların fotoğrafını çekmeye gidiyorum.
Şoför olacağım. Ben jip süreceğim.
Sen ne olacaksın Caillou?
Vın, vın. Vın, vın, vın.
Caillou, Alan'ın hangi kıyafeti giyeceğini merak etti.
Hadi Caillou, oyunumuzu planlayalım.
Sonunda oyunlarını herkese göstermeye hazırdılar.
Ben Afrika'ya yabani hayvanların fotoğraflarını çekmeye gidiyorum.
Ben şoförüm. İşte gidiyoruz. Vın vın vın.
<laughs> Beni de bekle.
Vın vın.
Ben yabani bir hayvanım. Hemen benim fotoğrafımı çek.
<laughs>
Ben ejderhayım.
Ejderhalar ormanda yaşamazlar. Onlar masallarda olurlar.
Bakın, bu ejderha ormanı ilk kez ziyaret eden bir ejderha olmalı değil mi?
Ormanda ejderha mı? Fotoğrafını çeksem iyi olur. <laughs> Bekle ejderha.
Merak etmeyin.
Hey ejderha!
Dişine de bakın.
Dişime de bakın. <laughs> Ben bir ejderha eğitimcisiyim ve bu ejderhayı kendim eğiteceğim. Aa, aa, küçük ejderha iyi olabilirsin. Sen iyi bir ejderhasın. Aa, aa. Aa, kötü olmamalısın ve insanları korkutmamalısın. Herkes senin arkadaşın olmak istiyor.
Çok güzel.
Yaşasın. Ejderha artık evcilleştirildi. Şimdi o beni sırtında gezdirecek. Clementine fotoğrafımızı çek. Uçuyoruz.
Yaşasın!
Hey, hey!
Evet, yaşasın.
Uçuyoruz.
Yaşasın. Yuhuu! <laughs> Sonunda Alan'ın neyde iyi olduğunu anladım efendim. Oyunculukta.
Kesinlikle öyle. Ve ben de senin çok iyi olduğun birkaç şey buldum Caillou.
Gerçekten mi?
Harika bir ejderha eğitmenisin. Ama aynı zamanda çok da harika bir arkadaşsın.
Şimdi de biz ejderhayız Caillou.
Buraya gelin küçük ejderhalar. Oo, oo.
Anaokulunu çok seviyorum.
Alan'ın anaokulundaki ilk günü çok eğlenceli geçti. Herkes onu tekrar görmeyi ümit etmişti.